on üç on dokuz Eylül haftasındayız. Yay ve yükselen burcu yay olanlar. Sevgili yaylar, bu haftaya ay sizin burcunuzda başlıyoruz. Yay burcunda e, Salı günü öğle saatlerine kadar ve pazartesi ve salı günü Güneş'in Neptün'le bir karşıtlığı mevcut olacak. E, bu karşıtlıktan etki alabilirsiniz çünkü değişken grup burçlarda olduğu için e, yeni ay da sizin onuncu evinizde oldu. Dolayısıyla bu iki gün enerjiniz düşebilir, çalışma ortamında mutsuz, keyifsiz bazı durumlar olabilir, dalgın olabilirsiniz mesela. E, bu iki gün, bu bir buçuk gün daha doğrusu diyelim, biraz daha e, kendinizi çok bırakmamaya özen gösterin. Fakat güzel bir açı daha var yine bu noktada. O da Cuma günü aslında kesinleşecek. Plüton'la Güneş'in, e, yine Güneş sizin kariyer evinizde olduğu için Plüton'la e, o destek veren, güç veren açısı haftanın ikinci yarısından itibaren sizin e, kayıplarınızı diyelim, hedeflerinizi, e, olmak isteyip bir türlü olamadığınız yerlerde olmanıza destek verecek bir gökyüzü görünümü olacak. Hatta bunlar e, işten, e, kariyerle ilgili planlardan, patronlar, müdürler ya da aile büyüklerinden gelebilecek e, güzel destekler olacağını söyleyebilirim. Salı, çarşamba, perşembe Ay Oğlak Burcu'na geçiyor ve bu hafta sizin için daha fazla iş, mesleki konular, o alandaki bazı disiplinler ve disiplinli aslında çalışmalar diyelim gündeminizde olacak. Gelirlerinizi, kazançlarınızı, e, işinize daha çok böyle sarılabilir. O alanda daha güçlü ve tutkulu enerjilerle e, işinize sahip çıkabilirsiniz. Ve Mars'ın Terazi burcuna geçmesi on beşinden itibaren on birinci evinizde seyrederken e, bu hafta Venüs de artık e, Akrep burcunda ve on ikinci evinizde dolaşacak. Tabii on birinci evdeki Mars biraz sosyal ilişkilerinizde yorucu e, durumlar meydana getirebilir. Sosyal ilişkiler, toplum içindeki e, duruşunuz mesela diyelim, arkadaş çevrenizde de olabilir. Çatışmalı, e, mücadeleli bir süreci işaret ediyor. E, Cuma günü ve cumartesi günü ay artık e, Kova burcuna geçecek. Üçüncü evinizde e, olacak ve Cuma günü Venüs'ün Satürn'e bir e, karesi mevcut. Şimdi Venüs e, Venüs on iki, on iki ve üç e, biraz daha böyle yakın çevrenizin e, sitemi diyelim, sitemkar bir durum. E, biraz daha hırçın enerjiler olabilir. E, enerjinizi veya işte motivasyonunuzu düşürecek bazı haberler, duyumlar da alabilirsiniz. Fakat e, bunlar biraz daha paraya bağlı olabilir. E, sosyal çevre ve arkadaş çevrenizde birazcık daha uyanık ve açık gözlü olmanızı e, öneriyorum size. Ayın fazı ışığı büyüdüğü için özellikle pazar gününden itibaren ay artık balık burcuna geçerek E, dördüncü evinizi etkileyen, orada yaşayacağımız dolunayın enerjilerini hayatınıza getirecektir. Muhtemelen ailevi konular, yerleşim yeriniz, e, eviniz, barkınız gibi e, böyle durumlar ya da böyle bir e, değişim, mesela yeni bir gelişme, işte taşınma, belki aile, ebeveynlerle ilgili değişiklikler, onların sorumlulukları ile ilgili bazı değişimler de olabilir. Yani dördüncü ev konularınız çok güçlü. Balık burcu dolunayı videosunda daha detaylı izlemenizi öneririm sevgili yaylar. E, genellikle yoğun, işe odaklı ve disiplinli bir hafta geçirirseniz sizin için daha başarılı sonuçlar gelebilir. Kendinize iyi bakın.